Merhabalar, bu karlı İstanbul gününde herkese günaydın. BThaber olarak dijital etkinliklerimiz son bir yıldır pandemi vesilesiyle birbiri ardına zenginleşerek ilerliyor. Bunun son örneği de 30 dakika. Bir CxO ile 30 dakikayı bir arada geçireceğimiz, kendilerine çalışmaları, hobileri, vakitleri kalıyorsa tabii ve hedefleri konusunda sorularımızı yönelteceğiz. Bugün bu çalışmada Siftah'ı da İGA Havalimanı İşletme Grubu'nda Dijital Hizmetler ve Ticaretten Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Ersin İnankul'la yapıyoruz. Ersin Bey'i davet ediyorum.
Merhabalar Handan Hanım.
Merhabalar Ersin Bey. Belirttiğim gibi Siftah'ı sizinle yapıyoruz. Bu karlı İstanbul gününden günaydınlar size.
Günaydın, teşekkür ederim.
Şimdi kar dedik vesaire, fakat aslında son bir yıldır bizim gündemimiz pandemi aşağı, pandemi yukarı. Pandemi, havacılık ve yer hizmetleri başlıklarında neler değiştirdi? Gözlemleriniz ve bu süreçte yeni normal odağında beklentileriniz neler?
Evet, tabii pandemi geçen seneden itibaren artık hayatımızın her noktasına dokundu. Biliyorsunuz en büyük etkisi de bütün dünyadaki dijitalleşmeyi hızlandırması oldu. Bizim açımızdan da öyle. Bizim açımızdan da havacılıktaki dijitalleşmeyi tamamen hızlandırdı. Fakat havacılık pandemiden en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi. Global anlamda dünyada %70'in üzerinde bir yolcu kaybından bahsediyoruz ki ülkemize yansıması da benzer seviyelerde. Aslında biz de havalimanımızda 2019'la karşılaştırdığımızda o civarlarda %60-65 civarlarında bir yolcumuzun eksildiğini görüyoruz. Fakat tabii şöyle bir durum da var. İstanbul Havalimanı'nın dünyadaki sayılı hub'lardan bir tanesi olması ve bütün geçiş güzergahlarının ortasında olması sebebiyle biz şu anda Avrupa'da yine de en çok uçuş yapılan havalimanıyız.
Hı hı.
ACI bunu son 2 haftadır her hafta yayınlıyor. Her hafta 500, 501, 502 uçuş ortalamasıyla Avrupa'da en çok kullanılan havalimanı olarak hayatımıza devam ediyoruz. Bu bizim adımıza sevindirici. Yolcu anlamında biz normalde 180-200 bin misafirimizi günlük ağırlamayı beklerken bu sayı şu anda 57-60 bin civarında yolcu ile devam ediyor. Böyle bir düşüş var. Tabii pandemi hayatımıza girdikten sonra biz dijitalleşme anlamında ve yolcunun havalimanındaki akışının düzenlemesi anlamında bir takım önlemler aldık.
Aslında yine dijitalleşmeyi sonuna kadar kullanıyoruz. İstanbul Havalimanı uygulaması üzerinden yolcularımıza ulaşıp bu yeni normalle ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz. İşte maske, mesafe ile ilgili bilgilendirmelerimizi yapıyoruz. Sonra havalimanımıza yolcumuz geldiği anda, hatta yolda da yolla ilgili notifikasyonları veriyoruz. Bizim havalimanımızda şu anda geliş yolları ile ilgili notifikasyonları İstanbul Havalimanı uygulaması üzerinden yolcularımız alabiliyor. Havalimanına geldikten sonra onları termal kameralarla karşılıyoruz. Bu termal kameralar havalimanının her köşesinde mevcut ve tek bir merkezden yönetiliyor. Onların uzaktan vücut ısılarını kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Havalimanının içerisine girerken HES kontrolü var. HES kodu kontrolü yapıyoruz. Yine X-ray'lerimize bir UV filtre eklentisi yaptık ve onların bagajlarını UV filtreden geçiriyoruz. Aslında bagajlarını temizlemiş oluyoruz. Girişte dezenfekte edilmiş paspaslarla onları alıyoruz ve bir hijyen ekibimiz var. 135 kişilik bir hijyen ekibi. Bu arkadaşlar
135.
scooter'la havalimanı içerisinde devamlı dolaşıyorlar ve maske mesafe konusunda bütün yolcularımızı uyarıyorlar. Tabii bunların bazılarında termal kasklar var. Bu özel kasklar. Bu kasklarla beraber biz grupların aynı anda vücut ısılarını izliyoruz. Ve orada bir anormallik varsa anında ona da müdahale ediyoruz. Böyle Robocop gibi gezen arkadaşlarımız var. Tabii havalimanına yeni bir eklenti de bütün dünyada olduğu gibi bizde de artık bir PCR merkezi var.
Hı.
Bu PCR merkezimizi de yine havalimanında yolcularımıza işte 2 ile 3 saat arasında, maksimum 4 saat gibi bir sürede onların PCR testlerini yapabilecek şekilde dizayn ettik. Ve şu anda bütün uçuş süreçlerine de bu PCR test merkezi havalimanına adapte olmuş oldu.
Harika, harika. Peki tam yeri gelmişken de sponsorumuz DellTechnologies'in bir sorusunu size yöneltmek isterim. Önce aniden evden çalışma süreçlerini konuştuk. Şimdi de hibrit çalışma modeli gündemimizde. Siz İGA olarak iş gücü dönüşümünün hibrit model üzerinde kurgulanması konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu olabilir mi? Havacılık sektöründe, yer hizmetleri sektöründe bu nasıl uygulanabilir ve sizin stratejiniz ne olacak acaba? Sponsorumuz Dell bunu özellikle sormak istemiş.
Evet. Şöyle, öncelikle Dell bizim bu arada partnerimiz, Gold partnerimiz biz onlarla.
Hı hı.
Çok yoğun bir şekilde onların ürünlerini kullanıyoruz. 1000'in üzerinde serverımız var Dell'le çalışan. 20 petabyte'ın üzerinde bir alanımız var ki sadece 2 petabyte'ı bunun backup alıyoruz. Çok büyük alanlar bunlar. Çok volümlü çalışıyoruz Dell'le. Aslında hibrit çalışma modeli bizim hayatımıza girdi. Yani geçen sene Mart-Nisan itibariyle özellikle uçak altı operasyonları havalimanındaki birebir yolcuyla dokunan ve yolcunun proseslerini ilgilendiren ekipler dışında bunların koordinasyonlarını yapabilecek, planlamasını yapabilecek aslında biz evden çalışma modeline geçirdik.
Şu anda ben ofisteyim, işte bakıyorum ekibimin neredeyse %80'i şu anda evden çalışıyor. Biz İGA olarak bunun kalıcılığı ile ilgili görüşüyoruz. Yani kendi aramızda tartışıyoruz. Bugünden bunun önümüzdeki dönemde kalıcı olacak diye bir şey söyleyemiyorum. Ama son bir senedir neredeyse ekiplerimizin %70-75'ini şu anda zaten evden çalışmaya adapte etmiş durumdayız ki teknolojik altyapımız buna müsait. Bütün ekiplerimiz şu anda havalimanının içerisinde gibi toplantılarını yapabiliyorlar, çalışmalarını sürdürebiliyorlar. Bir masanın etrafında toplanıp kararlar alabiliyorlar. Bu teknolojik altyapıyla beraber aslında işlerin hızında hiçbir düşüş olmadığını gördük. Hatta bazı birimlerde verimliliğin bile arttığını gördük. Ama bir ekip var ki hakikaten yolcuyla birebir muhatap olan, yolcuyla birebir engagement'a girmesi gereken ekiplerimizde onlar hiç durmadan, havalimanımız biliyorsunuz hiç kapanmadı. 7/24 burada görevlerini devam ettiler. Biz hibrite adayız ama önümüzdeki süreç gösterecek diyeyim.
Daha net olması için. Teşekkür ediyorum. Bu noktada Bitekder Yönetim Kurulu Başkanı ve BThaber Şirketler Grubu Başkanımız Murat Göçen'in bir sorusu var. Onu da hemen iletmek istiyorum size. Uçaklar salgın hastalık anlamında güvenli kabul edilebilir mi? Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü yoğun hostes ve kaptan COVID hastası haberleri duymuyoruz. Bu benim yaklaşımım, doğru mu diye size sorarlar sevgi ve saygılarıyla.
Başkanımıza selam olsun. Ben de Bitekder'in yönetim kurulu üyesiyim aynı zamanda.
Evet.
Şimdi şöyle cevaplayayım. Çok güzel bir soru. Bununla ilgili hakikaten işte Oxford'da ve Cambridge'de yapılmış iki tane çok önemli çalışma var. Uçaklarımızın içerisindeki HEPA filtrelerinin ve içeride dolaşan havanın filtre edilmesiyle ilgili ciddi çalışmalar var. Bu iki üniversitenin çalışmaları aslında özellikle COVID anlamındaki virüsü bu HEPA filtrelerinin, bu çift katlı HEPA filtrelerinin önlediği yönünde. Aslında tespit doğru. Hem uçak içerisinde uçağa binene kadar havalimanlarında maske ve mesafeye çok ciddi bir şekilde dikkat ediliyor. Ki biz de ACI'dan bu anlamda sertifikasyon olan ilk havalimanıyız. ACI'nin sağlık konusunda akredite ettiği ilk havalimanıyız ki birçok Avrupa ve Amerika'daki havalimanı bu akreditasyonu aldı. Uçak içinde zaten maske mesafe anlamında hiçbir şeye, hiçbir şekilde izin verilmiyor. Yani muhakkak ki maske ve mesafenin korunmasına dikkat ediliyor. Hatta çift maske takılıyor. Artı HEPA filtrelerle beraber aslında uçakların çok daha güvenli olduğunu iki üniversitemizin yaptığı çalışmayla söyleyebiliriz.
Anlıyorum. Çok teşekkür ediyoruz yanıtınız için. Ben burada İGA'nın kalabalık ekibine birazcık gelmek istiyorum. Çok farklı ve geniş ekiplerin buluşma noktasısınız. Az evvel belirttiğiniz gibi İGA olarak. Ekip üyelerinin fikirlerini paylaşmaları yönlerinde onları nasıl motive ediyorsunuz? Onların fikirleri süreçlere neler katıyor? Nasıl ilerliyor? Çok farklı birimler de söz konusu en nihayetinde.
Doğru. Evet, şöyle aslında İGA olarak biz 7000 kişilik bir aileyiz. Toplam havalimanında 60 bine yakın çalışan var.
7000.
Aynı anda 20 bin çalışanı görüyoruz. 7000'i İGA çalışanı bunlardan. Benim ekibim 600 kişinin üzerinde teknoloji ve sadakat yönetim ekipleriyle beraber. Şimdi aslında biz buna çok önemsiyoruz. Yani büyük fikirlerin ekibin en altından en üstüne kadar ki bütün arkadaşlar tarafından çıkabileceğine inanıyoruz. Ve bunu biz zorluyoruz. Bizim periyodik olarak yaptığımız iyi fikir yarışmaları var ki bunları biz ödüllendiriyoruz. Bu 7000 arkadaşımız devamlı periyodik olarak fikirlerini belli proje yarışmalarında beyan ediyorlar. Biz onları belli kurullarla, ki ben de o kurulların üyesiyim, 3'e 4'e kadar düşürüyoruz ve bu fikirleri hem bu fikri veren arkadaşımızı ödüllendiriyoruz hem de fikri hayata geçiriyoruz. Birincisi bu. Hatta en son yapılan sosyal hackathon ve fikir yarışması kapsamında kiralama ile ilgili bir proje ortaya çıktı ve şu anda havalimanında belli ürünlerin kiralanması ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Yani fikri hayata da geçiriyoruz. Bunun dışında sosyal hackathonlar yapıyoruz, ideathonlar yapıyoruz. Bu dışarıya açıktır. Çeşitli üniversiteler, liseler, lise grupları da bunlara katılıyorlar. Havacılıkla ilgili fikirlerini ve projelerini belirtiyorlar. 2018'de Türk Hava Yolları ile yaptık. Bu sene kendimiz direkt yaptık. Ve bu ideathonlardan çıkan fikirlerin yine iki tane, üç tanesi ki bir tanesi bir app ile ilgiliydi. Onu da yine hayata geçiriyoruz. Ve bu fikri veren grubu da tabii bu fikri veren grubu da ödüllendiriyoruz ki biz hakikaten fikre çok önemsiyoruz.
Öyle mi?
Ki biz İST Systems olarak IT şirketimiz bir Ar-Ge merkezi olma yolunda, bir kuluçka merkezi olma yolunda, havacılık anlamında kendi fikri olan ve bunu geliştirmek isteyenlere de kucak açmak istiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Bir diğer konu da bu konuyla ilgili. Biz özellikle Z jenerasyonunu çok önemsiyoruz. Ve Z jenerasyonlarıyla beraber hatta çok yeni daha 2 hafta önce tamamlandı. 10 üniversitenin katıldığı 40 grupluk bir Z jenerasyonu fikir kampı yaptık. Hakikaten inanılmaz şeyler çıktı ortaya.
Havacılık sektörü özelinde mi yaptınız bunu?
Havacılık sektörü özelinde. Yani biz Z jenerasyonuna havalimanını ve havacılığı daha nasıl güzelleştirebiliriz, daha nasıl efektif hale getirebiliriz operasyonlarımızı diye sorduk ve fikirlerini aldık. Bu 40 gruptan 13 güzel fikir çıktı. Bunu da son 3'e kadar eledik ve şu anda bunu CEO seviyesinde yönetim icra kurulumuzla beraber değerlendirip onları da nasıl hayata geçirebiliriz diye havalimanımızda bütçesel olarak kafa yoracağız. Ki üniversite arkadaşlarımızdan, bunun içerisinde Boğaziçi, Galatasaray İstanbul Üniversitesi, Anadolu'daki birçok üniversite var. Hakikaten çok güzel fikirler çıktı. Bunlar da bizi hakikaten umutlandırdı. Bu fikirleri de yine biz İGA'da hayata geçireceğiz.
Harika, harika. Bir sorumuz daha var takipçilerimizden. Emir Sezgin sormuşlar. Alınan önlemler çok etkileyici. Peki yolcu deneyimini nasıl ölçüyorlar? Yolcuların bu önlemlerden ne kadar memnun olduğunu ne şekilde anlıyorlar?
Güzel soru.
Evet.
Aslında orada bizim kendi kendimizi otokontrol ettiğimiz bir mekanizma ve bir de anket mekanizmamız var. Aslında iki tane mekanizmamız var. Bizim gizli müşteri programımız var. Biz 2020 senesinde 428 adet gizli müşteriyle deneyimleme yapmışız havalimanımızın içerisinde. Toplam 77 kişilik bir gruptur bu. Bu deneyimlemelerin sonucunda aslında kendi kendimizi test ediyoruz. Yani bizim gizli müşterilerimiz havalimanını bir yolcu gibi deneyimliyor. Otoparktan girerek check-in'e kadar, oradan uçağa kadar giden bütün süreçleri deneyimleyip bize raporlar oluşturuyor. Ve bu raporları lokasyon bazlı oluşturuyor. Yani otoparktaki deneyimleme nasıldı? Danışmada bana nasıl davranıldı? Wi-Fi'yi nasıl akses ettim ve ulaştım? Havalimanına ulaşımda sıkıntılar yaşadım mı? Uçağa binerken bana nasıl davranıldı gibi bizim aslında ona verdiğimiz ve arka tarafta test etmesi gereken yüzlerce soru var. Birincisi bu, gizli müşteriyi kullanıyoruz. İkincisi de Ipsos'la beraber ortak yaptığımız bir anket çalışmamız var. Yani bu anket çalışmasını da çok önemsiyoruz. Bu anket yüz yüze anketler bunlar. 2000'e yakın kişiyle yapıldı ve defalarca yapıldı bu. Bu anketin sonuçları da bize aslında müşteri deneyiminde nerede olduğumuzun bir yüzdesini veriyor. Aslında şöyle, biz gizli müşteride %84, Ipsos'un anketlerinde, yani müşteriye birebir sorduğumuz anketlerde %86 oranında müşteri deneyiminde biz iyi durumdayız. Ki orada bu havalimanını bir daha tercih eder misiniz sorusu bizim için çok daha kritik ki orada da %75'lerdeyiz. Bu sektörün çok çok üzerinde bir puanlama. Aslında bu müşteri deneyimine verdiğimiz özeni iki tane şeyle de taçlandırmış olduk uluslararası sertifikayla. Bunlardan bir tanesi Avrupa'nın en iyi dijital havalimanı ödülünü aldık. Bunu bir önce Belçika almıştı. Şimdi İstanbul Havalimanı aldı 2020'de. Ve Globalde ilk olarak 5 yıldız alan hub ödülünü aldık. Singapur almıştı daha önce. Bizim teritoride ilk 5 yıldız alan havalimanı ödülünü yine biz almış olduk. Yani sıkı bir şekilde ölçümlüyoruz çünkü müşteri bizim her şeyimiz.
Ölçemediğini yönetemezsin mantığıyla ilerliyorsunuz yani. Çok güzel.
Kesinlikle.
Çok çok teşekkür ederiz. Emir Bey'e de sorusu için ayrıca teşekkür ediyoruz. Peki, İGA'dan bahsettik, havacılık sektöründen bahsettik, pandemiden bahsettik. Şimdi birazcık Ersin Bey size dönelim. Zaman yönetimi taktikleriniz hakkında biraz bilgi verir misiniz? Çünkü sizinle daha önce birçok röportajda bir araya geldik ve sürekli bir toplantı hali, sürekli bir yeni çalışma, daha önce konuştuğumuzda açılış vesaire, bir dev gündem var her zaman gün önünüzde.
Evet. Evet.
Zaman yönetimini nasıl yapıyorsunuz?
Ya aslında şöyle, ben multitasking'e çok inanmayan biriyim. Multitasking'e değil, sıralı tasking'e inanıyorum. Ama ben hakikaten yoğun biriyim. Günde 700'ün üzerinde mail alıyorum. Ortalama 8-10 toplantım oluyor. Cumartesiler dahil çok yoğun çalışıyorum. Ama ben bir şeye hep inanıyorum. Planlamaya çok inanıyorum. Yani yolda planlamaya değil, işin başında planlamaya inanıyorum. Bir takım yolda düzenlemeler yapabilirsiniz ama işin başında muhakkak ki mühendis kökenli de olunca hayatımın her konusunda muhakkak ki planlama yaparım. İş hayatımda da öyle. Ya bir yere seyahat edeceksem o valizimi bile hazırlarken bir plan dahilinde hazırlarım. Orada ne yapacağım, nerelere gideceğim, nasıl bir programım var gibilerinden. Planlamanın başarı getirdiğine hep inanmışımdır. Çünkü planlamazsanız hakikaten bir kaosa dönüyor. Planlarsanız bir yerde o planladığınızın metrikleriyle de hareket edebiliyorsunuz. Ve iş hayatımda da bu yoğunluğu yönetirken de hep bir plan dahilinde yapıyorum. Tamam, bu belki de uzun saatlere sarkabilen gündemler olabiliyor. Ama muhakkak ki planlamayla bunun başından ötesinden geldiğime inanıyorum.
Etrafınızdakilerin, yakınınızdakilerin size geri dönüşleri nasıl oluyor bu zaman yönetimi söz konusu olduğunda ve bu kadar yoğun işle harcırah olurken?
Valla benim bir günüm kalıyor. O günümü ben tamamen çocuklarıma ayırıyorum. Yani o benim için çok kritik ve önemli. Aileme ayırıyorum. Zaten akşam biraz daha geç gidince onlarla da çok az vakit geçirmeye, sabah da erken çıkıyorum. Onları görememe oluyor. O bir günü hakikaten dolu dolu, hakikaten o günü dolu dolu çocuklarımla geçiriyorum. Bir takım hobilerimiz var. O hobilerimi de onlarla ortak hobilere getirmeye çalışıyorum ki beraber daha keyifli vakit geçirelim diye.
Zaten şimdi sormak istediğim sorulardan biriydi bu. Kalıyorsa eğer boş vakitlerinizde neler yaparsınız? Hobileriniz, ailenizle vakit geçirirken öncelikleriniz neler oluyor?
Aslında şöyle, ya ben boş vakitim kalırsa muhakkak ki ben basketbolu çok seviyorum. Basket oynamaya çalışıyorum.
Öyle mi?
Evet, çok severim. Profesyonel de oynadım. Muhakkak ki basket oynamak isterim. Yani eğer bir boş vaktim kalırsa. Hayvanları çok seviyorum. Bir köpeğim var, onunla ilgilenirim. Atları ve köpekleri çok severim. Onlarla ilgilenmeyi çok böyle zaman ayırmayı severim. İşte oğlumla bir 11 yaşında bir oğlum var, 11'e girecek. Biz robotik kodlama yapıyoruz.
Maşallah.
Her hafta sonu bir projemiz, tabii beraber Arduino kodluyoruz onunla beraber.
Robotik kodlama. Oo, çok iyi.
Her hafta sonu ya işte geçen hafta örnek veriyorum mesafe ölçer yaptık. Bu hafta ışık ölçer yaptık filan. Onu işte C ile kodluyoruz filan. Çok keyifli oluyor. Muhakkak ki bunu her hafta sonu 2-3 saatimi buna ayırırım. Ben haftada bir kitap bitirmeye çabalıyorum. Bazen ikinci haftaya sarkıyor. Podcastleri devamlı yolda gidip gelirken podcastleri dinlerim. Trafikte çok zaman harcıyoruz çünkü. Udemy'nin eğitimlerini falan iyi takip ederim. Hakikaten teknolojide uğraşıyorsanız bunun yaştan bağımsız olarak yeni teknolojileri çok yakından takip etmeniz lazım.
Doğru.
Biraz da Legoları çok severim. Bu yetişkinler için Legolarla boş vaktim kalırsa onların o serilerini de tamamlamaya çalışıyorum.
Evet. Ben çünkü size oyun diye soracaktım. Siz bana Lego dediniz. İşin temeline kadar indiniz aslında.
Evet. Yok, dijital oyunları çok çok şey yapmıyorum. PlayStation ya da dijital oyunlarda çok şeyim yok ama Legolarla böyle haşır neşir oluyorum. Legoları seviyorum. Onlarla uğraşıyorum.
<laughs> Harika. Peki 2021 yılına girdik. Hayırlısıyla ilk 1,5 ayı da atlattık. İyisiyle kötüsüyle. Peki sektörünüz için, İGA için ve kendiniz için 2021 yılı beklentileriniz neler?
Evet.
Aklınızda ne gibi dijital yenilikler var? Çünkü az evvel belirttiğim gibi sizin aklınızda aslında her zaman dijital yenilikler var. En azından İGA özelinde bunları çok iyi öğrenmiştik.
Doğru.
Ve bunların adım adım aslında orada hayata geçtiğini de biliyoruz.
Doğru.
Bizzat deneyimlediğimiz için.
Doğru. Anlarım. Aslında çok güzel bir şey söylediniz. Sizinle de ta neredeyse 6-7 yıldır bu süreci takip ettik. Bu havalimanının aslında temelinde, harcında teknoloji var. Yani 2015 yılında Mart ayında biz böyle büyük bir ekiple bu havalimanını teknolojik olarak donatmaya soyunduğumuzda aslında henüz temeli bile yoktu. Ama teknoloji ekibi hazırdı. Biz 2018 29 Ekim'de bu havalimanını nasıl açacağımızı 2015'te planlamaya başladık. Ve hangi teknolojileri konumlandıracağımızı hayal ettik. Ve aslında çıtayı belli bir yüksekliğe de çıkardık. Yani Best Digital Airport ödülünü de alarak işte 5G belki de Türkiye'deki ilk hazır bina şu anda bizde. Kendi 4000 metrekare veri merkezi olan, Havalimanı içerisinde işte Zigbee, LoRa ve Bluetooth Net 5.0 network'ünü konumlandırdığımız, Full Coverage Wi-Fi, 4000'e yakın access point'te Full Coverage Wi-Fi'yi havalimanı içerisinde konumlandırdığımız, işte yapay zeka uygulamalarının, büyük veri uygulamalarının şu anda konumlandığı, yolcunun anlık yoğunluklarını girişte, pasaportlarda, check-in'lerde kameraların analitik özellikleriyle takip edip operasyona bilgi verdiğimiz büyük bir dijital altyapıdan bahsediyoruz. Biz bunun üzerine neler koyabiliriz diye tabii her sene uğraşıyoruz ve devam ediyoruz. 2021'deki projelerimiz, şu anda bir otonom otobüsle uğraşıyoruz. Geçen işte külliyemizde de bir Karsan'ın bir otobüsü vardı, Level 4. Biz onlarla birkaç zamandır görüşüyoruz. Havalimanı içerisinde bir otonom buggy projemiz zaten vardı. Şimdi onu metromuz geliyor 29 Mayıs itibariyle. Metro bağlantımız havalimanına tamamlanıyor. Bu metro bağlantısına, metro ile terminal arasında bir otonom otobüs projesi yürütüyoruz.
Hı hı.
Level 4 olan otobüsü şu anda havalimanı içerisinde önümüzdeki hafta eğitmeye başlıyoruz. Radarlarla yolları tanımasına, yapay zeka anlamında algoritmanın eğitmesine başlayacağız. Tabii ticaretle teknolojiyi bir araya getirmeye çabalıyoruz. Çünkü havacılıkta bu çok yeni bir konsept ve havalimanının ticarete açılmasına başlıyoruz. eastbuy.com üzerinden havalimanının içerisindeki bütün paydaşları, ki 400'ün üzerinde bizim markamız ve paydaşımız var. Bu atletlerin kendi ürünlerini pazarlayabilecekleri, oradan rezervasyonla satış yapabilecekleri ve bizim onları yolcular isterse havalimanının içerisinde onlara teslim edebileceğimiz bir scooter ekibiyle beraber bir konsept üzerine çalışıyoruz. eastbuy.com.
Hı hı.
Bu uygulamamız hakikaten Changi'den sonra dünyada ikinci sıraya geldi. 750 bin download'a ulaştı İstanbul Havalimanı mobil uygulaması. Çok önemsiyoruz. Yolcuyu oradan yakalamak istiyoruz. Mobility'ye inanıyoruz. Havalimanı içerisinde Bluetooth 5.0 ve beacon'larla donanmış 15 bine yakın sensörümüz var. Yolcularımıza onların da rızasını alarak havalimanı içerisinde bir alışveriş deneyimi yaşatmak istiyoruz. Bununla ilgili bir akıllı chatbot ve bir AR shopping projemiz var. Yani siz havalimanı içerisinde kameranızı açacaksınız ve yürürken ben size dinamik olarak o mağazaların içerisindeki kampanyaların bilgilendirmelerini yapacağım ve oradan anında yararlanabileceksiniz. Böyle bir altyapı üzerinde çalışma yapıyoruz şu anda AR Shopping üzere. Bir cüzdan çalışmamız var. İGA cüzdanı, dijital cüzdanı çıkarmaya çabalıyoruz. Yani siz dolar, euro, TL ya da kredi kartınızı bizim cüzdanımıza park edebileceksiniz. Oraya koyduğunuz parayla havalimanında indirimli alışverişler yapabileceksiniz ve puanlar kazanabileceksiniz.
Bu puanları da başka yerlerde harcayabilir.
Bu da aslında lafınızı kesiyorum ama bu da sadakat programı loyalty adına da aslında önemli olacak.
Aynen. Yani İGA Pass diye bir sadakat yönetimimiz var. Onun dijital cüzdan ve reward programıyla tamamlamış olacağız. Bir AR Shopping Experience da bunun üzerine katmış olacak. Ve son olarak da tabii ki bizim de gündemimizde yine yapay zeka ile anlamlandırılmış bir dijital twin projesi var. Bunu da yine 2021 3. çeyreğinde tamamlamayı hedefliyoruz. Aslında tüm bu projeleri tamamlayınca aslında ticaret olarak da havalimanının içerisinde yolcularımız yani sorunsuz bir müşteri deneyimi yaşarken aynı anda sorunsuz bir alışveriş deneyimi de yaşamış olacaklar.
Hı hı.
Hedefimiz bunu anlamlı hale getirebilmek.
Havalimanına gelen bir yolcunun uçağına kadar, binişe kadarki süreci, yurt dışı ise pasaport kontrolden sonraki süreci vesaire, bunu aslında daha da zenginleştirmiş oluyorsunuz değil mi? Yanlış tabir etmiyorum.
Kesinlikle. Yani orada zaten halihazırda devam eden biyometri ile ilgili bir çok geniş bir projemiz var. Yani yolcularımız sadece yüz verisiyle check-in'lerini yapabilsinler, pasaporttan geçebilsinler ve uçağa binebilsinler gibi. İşte şu anda KVKK ile, İçişleri Bakanlığı ile bütün hava yollarımızda yürüttüğümüz geniş kapsamlı bir projemiz daha var. Yani biz havalimanında yolcumuzun sorunsuz geçişinin yanına alışveriş keyfini de eklemek istiyoruz.
Evet ve gereksiz vakit harcamadan aslında her şeyi yine teknolojiye, elindeki mobil cihazı ve dijital uygulamalarıyla bütünleştirerek.
Kesinlikle.
Anlıyorum. Emir Bey, Emir Sezgin'in bir talebi var. Çok teşekkür ediyor verdiğiniz bilgiler için. Müşteri deneyimi ve yolcu deneyimiyle ilgili yenilikçi fikirleri görüşmek için size ulaşmak isterim. Ama bu yoğunluğunuzda nasıl yapabileceğimi bilmiyorum demiş kendisi. E-mail adresini de iletmiş.
Tamam. LinkedIn'den de ulaşabilir bana.
İzniniz olursa ben bu...
Bana LinkedIn'den ulaşan bütün arkadaşlarıma dönüş sağlıyorum. Evet, LinkedIn'den ulaşabilir.
Emir Bey, mailiniz bizde. Akabinde Ersin Bey'e LinkedIn'den de ulaşabilirsiniz. Biz de aracılık görevimizi hakkıyla yerine getirmiş olalım.
Tabii ki.
Ersin Bey, çok teşekkürler, çok sağ olun. Peki bir şey soracağım. 2021 yılında havacılık sektörünün nasıl bir trend izlemesini bekliyorsunuz ve bu sizi nasıl etkileyecek? Beklentileriniz neler?
Birkaç senaryo var. Aslında ACI'nin, IATA'nın, ICAO'nun çalışmaları da bu yönde. Biz de modellerimizi ona göre kuruyoruz. Birkaç model var. Biz Aşıyla beraber aşılanmanın yani bu yılın ikinci yarısından sonra havacılıkta bir V dönüşüm sağlayacağına inanıyoruz.
Ha, bir dip yapıp oradan yukarı çıkış olacak yani.
Hızlı testlerin, evet, yani şu anda 2019'un %65 düşüş seviyelerindeyiz ama biz 2021'in sonuna kadar 2019'un %50'lerine yakalayıp bir tık üstüne çıkmayı hedefliyoruz. Ve bu aşılanmanın hızı bizim için çok kritik ve önemli. Ve aslında havacılığın en önemli konusu bundan sonra havalimanlarının ve ülkelerin birbirine güvenebilmesi için de hızlı testlerin ortaya çıkması. Bir ilaç, yani aşının yanına aşıya destekleyici olabilecek bir ilaç ve hızlı test. Yani 10 dakikada, 15 dakikada PCR sonucunu alabileceğiniz bir hızlı test havacılığı tamamen 2019'lara ve daha önceki 2018 rakamlarına ulaştıracağına inanıyoruz. Ama 2021 projeksiyonumuz %50'leri yakalamak hedefinde.
Hı hı. Anlıyorum. Anlıyorum. Umarız ki belirttiğiniz gibi olur. Umarız ki gerek aşılama, gerek bu işin artık bir hap veya daha erişilebilir bir hale gelmesi, akabinde bulaşın azalması ile beraber pandemi derdini de bir nebze olsun hepimiz için azaltacağını umut edelim.
İnşallah.
İnşallah. Milyar yıllık dünya tarihinin en abuk subuk dönemine denk geldik. Ne diyeyim artık?
Evet, yani ben de 17 yıldır havacılıktayım. Hakikaten çok değişik sıkıntılar gördük. Yanardağlar patladı, SARS, MERS, bir sürü krizler gördük. Ama hakikaten bu herhalde havacılığın da yaşadığı, insanlığın da yaşadığı en derin kriz oldu. Ama ben bunun da üstesinden geleceğimize eminim. Buna da adapte olacak insanlık ve hayatına devam edecek.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Ersin Bey, sabah sabah bu yoğunluğunuzda ayırdığınız vakit için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Az evvel belirttiğim gibi siftahı sizinle yaptık. İnşallah arkası da çok keyifli gelecek. Aynen bu sohbetimizde olduğu gibi.
Teşekkür ederim.
Takipçilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Akabinde sponsorumuz DellTechnologies'e de çok teşekkür ediyoruz. Gerek desteği, gerek paylaştığı, yönelttiği sorular için. Herkese iyi bir gün diliyoruz. Sağlıklı bir gün diliyoruz. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın Ersin Bey.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Hoşça kalın.